Evet, selamünaleyküm. Yine ben. Bugün günlerden pazartesi. Uzun zamandır bir video çekmemiştim. Bir çekeyim dedim. Şu an saat bakalım kaçmış. Saat 8'e 10 var. Az sonra iftar olacak. İftar için de yemek almaya gideceğim. Pizza alacağım. Kendime pizzadan salata çoktan beri almadım. Canım çekti. İftarımı onunla açacağım. Oraya giderken dedim bir video çekeyim. Çoktan beri çekmedik. Biraz da hatıra olur diye. Arabanın bitmiş halini bir size göstermek istiyorum şu an. Amortisör yay taktık, jantlar taktık, biraz alçalttık. Daha demin de yıkadım. Şimdi bu temiz haliyle diyorum bir size göstereyim yola çıkmadan önce. Böyle çıkalım. Evet, araba. Şimdi önden bakalım. Önden böyle görünüyor. Araba. Evet. Ne yaptık burada? Şu taraftan çekeyim. Dediğim gibi şu grili değiştirdik. Ondan arabayı alçalttık biraz. Ya, şöyle bir parmak girecek kadar. Buraya önceden eskiden dikkat ederseniz çok ara vardı. Burada da aynısı. Burada biraz indi. Şu uzaktan baktığımız zaman bence gayet güzel oldu. Ya. Yaptık. Arkadan da böyle. Egzozlara bir şey yapmak istiyorum ama şimdilik herhalde kalacak. Ya şu an bu kadar. Daha da fazla bir şey yapmayı düşünmüyorum yani. Bu bayağı indi. Alçalttı. Şu aynaları yaparsam değiştireceğim yakında. Bir niyetim var. Ama yoksa fazla bir şey yapmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar yeter. Evet, şimdi gidelim, yola çıkalım. Bunu düzeltelim. Hadi bakayım, bismillah. Kemerimizi takalım.
Evet. Bu benim yeni telefon. Buna müzik yükledim Spotify'dan. Buna şimdi arabaya bağlayalım. Bağladık. <laughs> Bu da benim kendi resmim. Evet. Şimdi arabada açalım. Externe Quelle demişiz. Hemen birinci bir şu Spotify'ı açalım. Spotify. Evet, burada benim müziklerim. Ondan sonra hangisinden başlayalım? Aşık Veysel'den başlasın. Evet, sesini açalım. Ve şöylece yola başlayalım. Hadi bakalım, bismillah. Evet, dediğim gibi pizza almaya gidiyoruz. Aslında getirttirebilirdim de ama canım arabada sürmek istedi. Daha Ramazan'a, iftara yarım saat var. Ben de dedim biraz zaman geçireyim diye çıkayım şuradan pizzaya gidip kendim alayım dedim. Evet. Camları da kapatalım. Kaloriferi açalım. Low, soğuk yapalım. Hava sıcak bugün. Bugün son kez böyle saat 8 oldu. Hava güneşli. Bugün son kez. Hava güzel. Ondan sonra pazar gününe kadar şey götürüyorlar. Yağmurlu şey yapıyorlar. Getiriyorlar. Ya. Bir de ben şey söylemek istedim. Meine Erfahrung, benim tecrübemi. Bu arabaya 3. Depodur. 3 depodur. Bu hatta bu 4. depo. Ultimate Diesel alıyorum. Hani pahalı dizelden. Benim 98'den beri ehliyetim var. Şu ana kadar hiç almamıştım öyle pahalı dizelleri, benzinleri. Ama dedim şimdi bir deneme niyetiyle aldım. Şu an bakayım. Araba gerçekten artık başka bir dizel, hadi mazot almam da. Ucuz benzinlerden de almam. En pahalısını alacağım. Aral'den Ultimate. Bakalım şimdi ne diyor. Bu araba böyle diyeyim.
Şu güneş gözüme oluyor. Ultimate tankın etmeden önce, Ultimate Diesel olmadan önce araba ortalaması 7.4 litre yakıyordu bu araba. Şimdi geçen tank ettiğimde 6.5 litreye düştü. Also neredeyse 1 litre araba daha az yakmaya başladı. Tabii arabayı biraz alçalttım. Hava filtresini değiştirdim daha fazla hava alsın diye. Belki o da biraz fark ederdi yakıttan da sonuçta. Ama araba gerçekten temiz çalışıyor, sessiz çalışıyor. O dizel kokusu yok. Kokmuyor araba fazla dizel gibi. Faydasını gerçekten ben hissediyorum. O yüzden sadece bunu tank ediyorum. Bu depoda da biraz daha düştü. Ortalama onu göstereyim. Ne diyormuş? Ortalama bu. 6.1 yakıt. Bu depoda 238 kilometre gitmişim. Depo işte daha çeyrek olmadı. 6.1'de şu an. Ya. Tabii ama yani ben de şeye gidiyorum yani yüzü geçmiyorum genellikle bu araları. Ya hani biraz dikkat ediyorum. Hadi 6.5 yaksın. Yine 1 litre daha az yakıyor. Acaba ben çok hoşuma gidiyor yani. Bin zufrieden. Türkçe ne? Çok memnunum. Evet, yeni yola çıktık. Otobanda açtık hız sabitleyicisini. Bakalım böyle yüzden gidersek ne yakıyormuş. Görünüyor mu bilmiyorum. 3 litre düz yolda. 3.5, 4 çıkıyor. Bayır geldikçe çıkıyor. 3.7. Ama ben buna bakmıyorum. Ortalamaya bakıyorum. 80. Nerede bu benim birinci? Arabayı çalıştırdığımdan beri ha. Daha demin garajdan çıkardım. Lan bu ikinciymiş yine ya. Geçmişiz, bir bakayım. Ha, bu birinci. 5.7.
Bugün hiç tadım tuzum yok. Üstelik çok huysuzum.
İşte böyle. Korona morona canımızı bayağı sıktılar. Gavurlar.
Yanımda sen
Bir yere çıkamıyoruz. Maç zaten yok. Battı. Maç gitti.
Huzursuzum.
Durmadan işten eve, evden işe. Vallahi çalışıyoruz diye, işe gidebiliyoruz diye seviniyoruz yani. Yoksa can sıkıntısından evden vallahi çekilmiyor yani. <laughs> İşe gidiyoruz diye, gidebiliyorum diye şu an çok memnunum açıkçası. Ya, Ramazan biraz zor oluyor ama Allah kolaylık veriyor. Evet.
Şöyle biraz yol çekelim. Öf ulan öf.
Kırdın hatırımı, yedin ömrümü. Tövbe olsun da aramam seni. Boşuna vermişim sana gönlümü. Tövbe olsun da aramam seni. Boşuna vermişim sana gönlümü. Tövbe olsun da aramam seni.
Köprüde bir adam duruyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Arabaları izliyor. Bunlar taş mı atar, sakar mı da belli olmaz. Evet, bir tane el arabası bizi solluyor. Şupkare gidiyor gidiyor. Smart geçiyor bizi. Yuh! Bakalım. Geçti gidiyor. Tabi böyle yüz yüz gidersen herkes geçer. Ama acelem yok dediğim gibi. Saat 8'i çeyrek geçe pizzacıya pizzayı alacağım. Ona sipariş verdim. 15 dakika var. 5 dakikalık yolumuz var. 10 dakika olsun. Taş patlasın. Acele yok. Gelirken acele edeceğim. Pizza soğumasın. Çünkü bayağı acıktım. Oruç tutan bilir.
Aramam seni.
Seherde ağlayan bülbüle döndüm. Hasretinle böyle yandım ha yandım. Seni hakikatli birisi sandım. Tövbe olsun daha aramam seni. Seni hakikatli birisi sandım.
Buradan çıkacağız. Tabii böyle gidersek araba ne yakıyor? Ortalama 5.1 litre diyor. Ya 3 litre 6 silindir için, dizel için fena değil.
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları bu yağmurlar. İçerim yanıyor yar yar yaram beklenir. Bana nazlı yardan aman bir haber ver. İçerim yanıyor yar yar yaram beklenir. Bana nazlı yardan aman bir haber ver.
Bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. İçerim yanıyor yar yar, yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar, yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Evet, pizzacıya da geldik. Hafıza kartım dolmuş. 3 dakika ne kalmış? Yavaş yavaş videonun sonuna gelmem lazım. Bugünden beri, bugün pazartesi, bugünden itibaren Almanya'da şey var. Maskenpflicht diyorlar. Ben de ha, şurada iki tane aldım, bir tane. Bunu iş yerinden verdiler. Bunu da kendim almıştım. İki tane. Bundan artık alışveriş yapmak istiyorsan Almanya'da nereye gidersen git şart ondan takman lazım. Yoksa ceza. Ya buralar benim eski yerler. Eskiden burada duruyordum ben. Taşındıydım. Weingarten burası. Almanya'da. Burada bir pizzacı var dediğim gibi. Bir düşüneyim ya. Kaç senedir buna geliyoruz. Hamza belki bakarsa bu videoya. 20 sene vardır belki Hamza, değil mi? Gençliğimizde. 15 sene kesin vardır. Hep bu adama geliyoruz. Bak aha şurası. Buraya taşındı. Evet. Bu sefer de bu böyle bir video oldu. Arabayı stop edeyim. Biraz birkaç dakika zamanım var. Bu sene arabayla niyetim vardı 6. ayda Türkiye'ye gelmek. Şurada 5 hafta kaldı. Ama bu korona olayından herhalde gidemeyeceğim arabayla. Tehlikeli yalnız.
Ne olacağı belli değil yani. Yolda durdururlar seni, başın belaya girer, karantinaya girersin. Hadi gittin, Almanya'ya girmesi biz bayağı sıkıntılı olur. O yüzden burada kaldık bu sene. Yaz tatilinde herhalde Türkiye'ye gidemeyeceğiz. Bu sene böyle olacak. Hayırlı olsun. Ne yapacağız? Bu da hayırlısı. Oldu. Herkese selam. Kendinize iyi bakın. Buradan Türkiye'deki bütün akrabalarıma, konu komşuya, amcamın oğullarına, herkese selam. Teyzemin oğullarına, Süleyman bakarsan, Hamza koçum benim. İyi ki varsınız. Allah sizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Güle güle.